Devam edeceğiz.
Yeryüzünün faya yakın istasyonlar bunlar. Uydularınla bağlantılı GPS istasyonları. Siyahlar birinci depremin hareketleri. Yani bakın burada fay şurada, fayın bu tarafı, bu da öbür tarafında birbirine nazaran 3,5 metre hareket etti. Yani yeryüzü fayın üzerinde 3,5 metre hareket etti. Buradaysa faya yakın bir tane istasyon var. Onun karşısında bir istasyon var. Burada da 4,5 metre hareket gözlemleniyor ama bazı yerlerde 6 metreye kadar çıkıyor ki depremin bu büyüklükte olmasının sebebi de o. Şimdi bunu niye gösteriyorum? Bakın bu aslında bu yer, bunun normal hali var. Kosismik hali dediğimiz. O bölge zaten sürekli olarak bu tarafa doğru kayıyor. Bu tarafta sürekli olarak bu tarafa doğru kayıyor ve burada bu sınırda kaçınılmaz şekilde mikro deprem aktivitesi var. Yani onun için
Yani hocam önceden bunu haber almak mümkün değil.
Hocam çıkmayın, çok hareket etmeyin.
Bu sismik hareketler hep oluyor.
Öne gelin, kameradan
Yani bu vatandaş çünkü soruyor ya acaba bir şey biliyorduk da kaçırdık mı?
biliniyor. Oluyor değil, biliniyor, biliniyor.
Hocam ihmal var mı burada mesela?
Şimdi bak,
İhmal var mı yani?
şimdi ihmali söyleyelim.
Evet.
Yapılan binaları anladık yani.
Hatay'da bir otel var biliyor musunuz? İçinde mozaikler var.
Tabii.
Evet.
O mozaiklerin niye dalgalı olduğunu biliyor musunuz?
Yok.
Yok.
O 115 yılındaki depremde yüzey dalgasının fosilleşmiş izi.
Biz bilmiyoruz hocam.
Yani öyle bir yüzey dalgası oluşmuş ki oradaki mozaikler ve altındaki toprak deforme olmuş ve olduğu gibi kalmış ve binada üstüne yıkılmış.
Hocam sorumuz bizim şu. Yani bu deprem son sismik hareketlerle bilinebilir miydi?
Hayır, depremin önceden bilinmesi diye bir şey yok.
Tamam, yok siz söylediniz ya sismik hareketler vardı
Hayır, öncesinde
Hayır.
diye.
3 şiddetinde küçük küçük depremler olmuş
O şunu gösteriyor. Burası, bak
Japonya'da proje geliştirilmiş,
dediniz.
şimdi bakın burası uzun zamandır daha işte 2020'de deprem oldu.
daha sonra iptal etmişler. Japonya.
Yani arka arkaya iki deprem oldu 2022'de 6.9'luk. Bu bölgede sürekli deprem oluyor zaten. Şimdi siz sürekli deprem olan bir yerde ne yapmanız lazım? Doğru model yapmanız lazım. Doğru model yapmazsanız,
Onu uyarı kabul etmiyor yani.
Biliyorum, anladım.
doğru tasarım yapmazsanız, bakın foto 5'i açın, ondan sonra hocaya bırakayım, oradan bırakayım hatta hocaya.
Evet. Hocam bir iki sorumuz var, ortak sorarız olmazsa.
Tamam, tamam. O foto 5'i açar mısınız? Ha.
Kübra Hanım müsaade ederse.
Tabii tabii hocam.
Şimdi bakın bu Türkiye'nin tehlike haritası, Avrupa'nın tehlike haritası bu. Tamam mı? Bu
Şu yukarıdaki pembe nokta neresi? Çok yoğunlaşmış.
orası Romanya'nın kuzeyi.
Romanya.
Orası da şey.
Evet.
França şey.
Şimdi bu da orada o alanlarda oluşacak loss estimation, yani bu da risk haritası. Yani burada maddi riskten bahsediyor çok yüksek diye İstanbul bakın. Buralarda
Hocam şu İstanbul'a bir yakın yapalım mı?
şimdi bir o
Hocam İstanbul'la ilgili sorumu sorabilir miyim? Bu arada sorayım hocam.
sormayın, sormayın ben bitireyim sonra sorarsınız.
Tamam. Peki İstanbul'a sonra tekrar dönelim.
Şimdi bakın bu haritayla bu alttaki harita iki ayrı jenerasyon.
Çok genel çünkü.
Bu şu anda bizim elimizde olan harita. Şu anda Global Earthquake Model denilen genç insanların, daha çok bilgisayarla uğraşan insanların fay bazlı biraz deterministik bir olasılık içeren haritası. Bakın o haritayla bu harita arasında büyük fark var. Bakın burada bir sürü yer kırmızı, bu haritada mavi. Bakın burası görüyorsunuz biraz sarı turuncu. Bakın burası turuncu. Şuralarda biraz var.
Burada en kötü İstanbul görünüyor.
Evet, işte burada hep onların ivmelerinin ne olduğuna dair, ne olabileceğine dair değerler var. Ve onun sonucunda da burada metrekare başına hasar tahmini var. Yani ne kadar?
Alttaki mi eski, üstteki mi?
Ha, üstteki eski, bu yeni metot. Bu yeni yapılan, yani bu yeni bir grup. Bunlar Marmara bölgesiyle ilgili de benle yazışıp ona göre bir...
O hasar tespiti hocam, hasar şeyini biraz açarsanız.
Şimdi işte burada bakın şu turuncu olan metrekareye 25 bin dolar
Daha yakın görelim Abdullah.
Evet.
hasar. Yani oradaki binalar, her şey dahil. Şimdi bu ne önemi var? Şimdi sizin eğer bir savaş veriyorsunuz, kuvvetleriniz var. Kuvvetlerinizi çok geniş bir alana yayıyorsunuz burada. Her yerde kuvvet bulunduruyorsunuz. Ama buralarda saldırı riski sıfır. Sizin esas saldırının geleceği yerde olmanız lazım. Yani yatırımınızı oraya yapmanız lazım. Depremle ilgili iyileştirmeleri oraya yapmanız lazım. Bakın 1939'da Erzincan depremi oldu. Artık Erzincan'da risk ve tehlike sıfır. Ne kadar? 250 yıl. 100 yılı geçmiş olsun, 150 yıl daha rahat.
92'deki deprem sayılmıyor mu?
Şimdi orada bakın her bir depremin 200-250 yıl periyodu varsa demek ki orada 250 yıl daha o büyüklükte bir deprem olmayacak. Tarihsel verilere de baktığınız zaman periyot var. Demek ki 250 yıl sonra olacak. Şimdi siz Erzincan'a çok yüksek ivme değerleriyle binalar yapıyorsanız, kentleşmeyi yapıyorsanız boşa para harcıyorsunuz. Orayı kendi halinde yavaş yavaş düzeltmeniz lazım. Esas düzeltmeniz gereken yerler neresi? Gerçekten kırmızı olan yerler.
İstanbul.
Yani paralarını
Hocam şöyle bir soru geldi. Hocam pardon. Saat 2 ila 4 arasında birçok 3 şiddetinde deprem oldu demişsiniz siz.
şiddetinde değil büyüklüğünde.
En başta hocam takılma o kavramlara,
Evet, bunu hep karıştırıyoruz. Her depremde karıştırıyoruz.
Yo, takılalım, çok önemlidir onlar.
vatandaş anlamaz onlardan.
Çok farklı bir anlam ifade ediyor.
Mevzumuz o. Yani bu saat 2 ila 4 4'teki deprem frekansı diğer zamanlardakinden aynı mı, farklı mı, bir şeyin işareti mi?
Farklı değil, oluyor. Yani biz o saati eğer daha öteye de götürseydik orada devamlı deprem oluyor.